Şimdi bakacağım.
Seni üzmemek için öyle
Ne yapmışsın?
O zaman Şakir'in işi az beklesin.
Ne yaptım ama?
Diğerlerinin sorununu çözmeye.
Ne yapacaksın şimdi?
Ben yapacağım.
Hadi yap bakayım göreyim oğlumu.
O zaman ben de
Legolardan oğlum F harfi yapacakmış.
Neden? Tamam.
Salla salla, hadi sen de salla, göbeğini salla.
F başı da yapacağım.
Hmm.
Bak F başı.
Çok güzel oldu oğlum.
Bir de yere düşemesin.
Evet kızım, anlat bakalım.
Eline sağlık bebeğim.
Bir daha, bir daha yere
Senin ne derdin var?
Evet aşkım, çok güzel oldu.
düşemesin. Çok güzel oldu.
Eline sağlık.
Nesine bak.
Aa, o dişleri mi?
Affedersiniz, mutfak kaseleri bitince oyun
Ay çok güzel.
Ha? Ben de mutfak
Maşallah sana.
Çok güzel patlamış.
kaseleri nereye gidiyor diye merak ediyordum.
Sen de çok tatlısın.
Buna verecek cevabım olurdu ama dua et, evde uyuyordum.
Bak, bak bu da F.
Çak oğlum.
Bu F'imiz
Bravo.
Ben de zamanında az makine
Fatoş'u.
Ha,
montajı yapmadım.
Değil mi?
Fatoş'un F'sini mi yaptın?
Anne gözü taraması, anne gözü taraması.
Ha tamam öyle.
O kurban olayım sana.
Oo, anne gözü, anne oklavası veya uçan terlikle en etkili yöntem.
Üf.
Nasıl olmuş?
Oo, dans.